Selamünaleyküm sevgili dostlar. Bugün sizlere en kolay ve en sağlam lider düğümlerden bir tane düğüm göstereceğim. Şimdi ilk önce misinamızı şöyle ikiye katlıyoruz. Daha sonra diğer misinamızın alttan şöyle tutturuyoruz. Bakın üstten değil, alttan tutturuyoruz. Daha sonra tırnağımızın üstüne şu şekilde sarıyoruz. Yeterince sardıktan sonra tutuyoruz. Şu misinamızı yukarıdan geçiriyoruz. Daha sonra yavaş yavaş ikisini birlikte tutarak kendimize doğru çekiyoruz sevgili dostlar. Her zaman gibi hafiften ıslatıyoruz. Önce ikisini birlikte, daha sonra birleşik uçları, yani uçlardan değil birleşiklerden birbirine çekiyoruz. Gördüğünüz gibi şöyle bir netlemeye çalışayım. Çok güzel bir şekilde oluştu. Şimdi sevgili arkadaşlar, burada bir püf noktası var. İsterseniz bunu bu şekilde bırakıp uçlarını şu köşelerinden kesebilirsiniz.
Ama e, yüzükten giriş çıkışlarda rahatsız etmesin diye son bir nokta bir, iki, üç, dört. dört düğüm açıp düzelte düzelte tekrar bunu çekiyoruz sevgili dostlar. Burada ne yapıyor? O kestiğimiz noktayı içeride tutuyoruz. Bunun amacı bu sevgili dostlar. İçeride tutacağız bunu, kestiğimiz noktayı. Şimdi göstereceğim ben yine size. Bakın. Şimdi şu beyazı kestiğimiz noktadan sıfırdan kesip alalım. Bunu kesip aldık. Şimdi buradaki ikisindeki farkı göstermeye çalışıyorum. Bakın. Buradan kesseydik eğer sıfırdan ne yapacaktı? Şurada bir çapak koyacaktı. Şeyin e, porselen yüzüklerin içerisinden geçerken, çıkarken, gelirken takılma yapacaktı. Ama şimdi bakın. Bakın şöyle elinizle de şöyle yaparsanız yuvarlak bir cisim olduğu için porselenlere zarar vermeyecektir. Aynı şekilde bu diğer tarafı da bir, iki, tekrar göstereyim sevgili dostlar. Şöyle bir yuvarlak yapıyoruz. bir, iki, üç, dört yaptık ve kendimize doğru çekiyoruz bunu da aynı şekilde. İyice çektiğinizde burayı göreceksiniz. Tekrar burayı da alayım. Bilmiyorum şu anda rahat bir şekilde görüyor musunuz? Orası yuvarlak olacaktı. Yuvarlak oldu daha doğrusu. Şimdi bir de isterseniz şeyli yapalım. Hem tekrar bir tane daha yapmış olalım. Hem de bu son detayı yapmadan yaptığımızdaki farkı görmeye çalışalım sevgili dostlar. Tekrar ne yapıyorduk? Şöyle bir yuvarlak oluşturuyoruz.
Gördüğünüz gibi. Diğer misinamızı altından geçirip alttan geçiriyoruz. Tırnağımızın üzerine yapmak istediğimiz adet kadar, bunu ben zaman geçmesin diye de fazla yapmayacağım. Buradan geçiriyoruz tekrar. İkisini tutarak yavaş yavaş saldırıyoruz. Bunu çok az yaptığımız için biraz şey görünecek. Zamanı almayalım diyerken daha az oldu. Şimdi bunları bazıları böyle buradan şu şekilde kesiyorlar. Bunu da buradan kestik. Şimdi diğeriyle farkını siz görün.
Evet sevgili dostlar, bir
Şimdi buradaki makine getirdim onun için.
şeyi
Tekrar netleyebilirsem şunu şuradan keseyim. Şöyle netlemeye çalışayım. Şimdi bu makineden gelen misina olarak farz edin bunu. Bakın buradan şimdi gördünüz mü?
giriş çıkışlarda görüyor musunuz? Şeyi ne kadar oynattırıyor.
Bakın buradaki bu çentikleri ne kadar dipten alsanız da bunlar e, buraları çok yuvarlak olmadığı için sıkıntı olacaktır sevgili dostlar.
Porselin vurarak sesi de size geliyor. Bakın sessiz olarak bir göstereyim ben size.
Bunlar e, şeyden geçerken, hatta şimdi yayını durdurayım, ben bir tane şey alayım.
Bu aradaki farkı göreceksiniz sevgili dostlar. Bu
Diğer taraftan e, yaptığımızda onun da nasıl olduğunu tekrar bir tane yapıp sadece o bölümü çekeceğim. Evet sevgili dostlar, bir tane şey bağladık yine. Şimdi bunu da aynı şekilde şeyden geçiriyoruz, yüzükten. Bakın şimdi. Görüyor musunuz? Aradaki fark bu işte sevgili dostlar. Bunda diğerkine nazaran çok daha e, yumuşak bir geçiş sağladığı için hem atış esnasında bu böyle yaptığımız zaman atış esnasında fazla bir e, mukavemet uygulamadığı için rahat bir şekilde gitmesini hem de e, yüzüklere zarar vermeyerek daha fazla e, ekonomik olmasını sağlıyor sevgili dostlar bu. Bunu düşünün şimdi, bu Monofilament bir misina. Bunun e, iple yapıldığını düşünün. Daha az bir zarar göreceksiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.